Muhabir arkadaşım Oğulcan Atılgan Ankara'da takip etti ve notlar kendisinde.
Fatih Çimen, Süper Lig'in 34. haftasında bitime yalnızca 2 hafta kala Galatasaray başkentte Ankaragücü'nü 4-1 mağlup etti. Icardi, Barış Alper ve Sergio Oliveira'nın golleriyle ve başkentten Galatasaray bitime 2 hafta kala şampiyonluğunu ilan etmiş oldu. Biz de şu anda maçın yapıldığı Eryaman Stadı'nın önündeyiz. Kameraman arkadaşım Hasan Uslu şimdi size protokol tribünün çıkış noktasından buradan detayları gösterirken biz de notlarımızı aktaralım. Tabii çok çekişmeli bir maçtı. Biz maçın oynandığı Eryaman Stadı'nın hemen önündeyiz şu anda. Kameraman arkadaşımla birlikte buraya gelmeden aslında Galatasaray'ın şampiyonluk coşkusunu görmek mümkündü. Yol kenarında, sokaklarda Galatasaray formalı taraftarları ve yollarda Galatasaray bayraklarını görerek buraya geldik. Burada ise büyük bir coşku vardı. Tabii şu anda Ankaragücü taraftarları görüyorsunuz. 4-1'lik mağlubiyetin burada üzüntüsünü yaşıyorlar ve stat'tan şu anda ayrılıyorlar. Tabii buradan Galatasaray tribünleri, Galatasaraylı taraftarlar buradan artık şehrin merkezine doğru ilerleyecekler. Tunalı Caddesi'ne, Kızılay Meydanı'na doğru şampiyonlukları caddelerde, sokaklarda kutlayacaklar. Maçtan notlarımızı aktarmak istiyoruz. Senin de belirttiğin gibi izlenimlerimizi. Galatasaray şampiyonluğu getiren golleri az önce bahsettik. Icardi, Barış Alper ve Sergio Oliveira attı. Oldukça çekişmeli bir maçtı. Galatasaray taraftarlar tabii Ankaragücü deplasmanları oldukça çetin olur. Burada takımlarını yalnız bırakmadılar. Seyir zevki oldukça yüksek bir maçtı. Bugün başkentte yağışlı hava hakimdi. Maçın başı da yine yağmur altında oynandı ve yüksek tempodaydı. Rakibin sahasına oyunu yıktı Galatasaray ve Ankaragücü defanstan hızlı ve uzun paslarla oyunu ele geçirmeye çalıştı. Ancak dakika 8'de Mauro Icardi Rashica'nın sağdan ortasında 1-0 takımını öne geçirdi. Ardından Milson'la Ankaragücü 1-1'lik eşitliği yakaladı. Dakika 38'de Mauro Icardi yeniden sahneye çıktı ve Kerem'in soldan ortasına Icardi güzel bir kafa vuruşuyla takımını 2-1 öne geçirdi. İlk yarı bu şekilde tamamlandı. İkinci yarıda 72. dakikada Barış Alper Yılmaz durumu 3-1'e getirdi ve usta orta sahacı Sergio Oliveira kornerden attığı kafa golüyle son sözü söyledi ve Galatasaray 4-1 Ankaragücü karşısında Eryaman Stadında galip geldi. Galatasaray'ın 23. şampiyonluğu bu. 4 yılın ardından en son 2018-2019 sezonunda şampiyon olmuştu Galatasaray ve 4 yılın ardından Galatasaray 23. şampiyonluğunu başkentten ilan etti diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Oğulcan, bırakma bizi ya, biraz daha anlatır mısın? Çünkü şimdi herkes bizi izliyor. Galatasaray şampiyon. Senin futbol bilgin anlaşılan benden çok daha fazla. Dolayısıyla biraz daha geniş konuşalım. Görüntüler de veriyoruz. Sen biraz daha bilgilendir bizi. Sadece bu maç özelinde değil. Yani nasıl bir lig oldu bu sene? Biz seçim, siyaset derken çok fazla eğilemedik futbolun üzerine. Çok ilgilenemedik. Sen bizi biraz bilgilendir. Olur mu?
Fatih Çimen, ligin en başına gidecek olursak tabii hem Galatasaray hem Beşiktaş hem de Fenerbahçe transferleriyle sezona damga vurmuştu. Bugün şampiyonluğunu ilan eden Galatasaray aslında Rashica gibi, Mauro Icardi gibi, yine Mertens gibi, Juan Mata gibi oyuncular, Sergio Oliveira, Torreira, yani anlatmak gerekirse, doğru anlatmak gerekirse oldukça iyi transferlerle sezona başladı. Yine Fenerbahçe aynı şekilde Jorge Jesus'la önemli bir sezon başlangıcı yaptı. Beşiktaş öncelikle Valerien Ismael ile sezonu başlattı ancak sezon ortasında Şenol Güneş'le yine bir tekrardan Şenol Güneş takımın başına getirildi ve bir çıkış yakaladı Şenol Güneş. Beşiktaş son haftaya kadar, geçtiğimiz haftaya kadar şampiyonluk yarışını aslında puan olarak, matematiksel olarak getirdi. Ancak son yaklaşık 10 haftadır Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin bu haftaya kadar şampiyonluğu getireceği de aslında belliydi diyebiliriz. Belirttiğimiz gibi önemli bir şampiyonluk yarışıydı. Maç burada Galatasaray'ın 4-1'lik galibiyetiyle ve şampiyonluğuyla tamamlandı ancak burada bir beraberlik durumunda, Fenerbahçe'nin Antalyaspor'u yenmesi durumunda ya da Galatasaray'ın burada mağlup olması durumunda önümüzdeki hafta Galatasaray-Fenerbahçe derbisine kalacaktı şampiyonluk yarışı. Oldukça heyecanlı bir derbi olması bekleniyordu ancak bu derbi mücadelesi tabii önümüzdeki hafta Galatasaray taraftarının evinde ezeli rakibinin karşısında şampiyonluğunu kutlayacağı ve her iki takımın da bir prestij maçı haline dönüştü derbi. Belirttiğimiz gibi bitime 2 hafta kaldı. Galatasaray'ın yalnızca Fenerbahçe derbisi oynayacak Galatasaray. Fenerbahçe'nin önünde iki maçı var. Tabii o bay maçından dolayı Galatasaray'ın yalnızca bu maçtaki galibiyeti 5 puanlık fark Galatasaray'a yetti ve Galatasaray 4-1'lik galibiyetle burada şampiyon oldu diyebiliriz Fatih Çimen.
Oğulcan, şimdi ezeli rekabet var Fenerbahçe ile. Bu sene de onu gördük, yaşadık. Nasıl durumlar? Şimdi Fenerbahçe kaç şampiyonluğu var? Galatasaray'la arasında ne kadar fark oldu şimdi?
23 şampiyonluk Galatasaray'ın var Fatih Çimen, 19 şampiyonluk Fenerbahçe'nin var. Tabii arada 4 şampiyonluk gibi bir fark oluştu. Galatasaray'ın 5. yıldızını takmasına 2 şampiyonluk gibi bir artık 2 şampiyonluğu kaldı. Fenerbahçe'nin 4. yıldız bu senede Fenerbahçe'ler için tabii geçerli olmadı. Belirttiğimiz gibi kıyasıya bir şampiyonluk mücadelesiydi. Fenerbahçe 19 şampiyonlukta, Galatasaray 23 şampiyonlukta şu an için Süper Lig'de. Tabii Beşiktaş da yine şampiyonluk sayılarıyla onları takip ediyor. Bitime 2 hafta var. Önümüzdeki haftaki maçta tabii ki de yine bir prestij mücadelesi, bir prestij maçı olacak ama yine seyir zevkinin yüksek olacağı, gerek Jorge Jesus'un gerekse Okan Buruk'un tabii ki de prestij maçı olacak. Çünkü bir derbi mücadelesi ortada, ne kadar bir şampiyonluk mücadelesi olmasa da tabii ki o maçta seyir zevki oldukça yüksek bir mücadele olacaktır. Her iki takımın oyuncularının da kendini göstermek için elinden geleni yapacağı, Galatasaray'ın şampiyonluğu evinde Fenerbahçe galibiyetiyle taçlandırmak isteyeceği bir mücadele olacaktır diyelim. Belirttiğimiz gibi 23 Galatasaray'ın şampiyonluğu, Fenerbahçe'nin ise şu anda 19 şampiyonluğu olmuş olduğu 2022-2023 sezonuyla Galatasaray'ın şampiyonluğuyla.
Şimdi bu arada Oğulcan, bir taraftan ben de bakıyorum. Sevgili editör arkadaşım Hasan Bilgili de bana göndermiş. Cumhuriyet'in yüzü Türkiye'nin en büyüğü diye Galatasaray resmi profilini de profil fotoğrafını değiştirmiş. Yani buradan da bir mesaj var. Peki sana göre bu sene şampiyonluğa giden yolda şimdi iki rakip arasında kırılma noktası neresiydi? Kilit hafta neresiydi? Ne dersin?
Fatih Çimen, kesinlikle derbi mücadeleleriydi. Burada Beşiktaş'ın aslında ligin şu anda 3. sırasında olmasına rağmen Beşiktaş'ın aslında bir önemi var ligin şu anki pozisyonunu belirlemesinde. Fenerbahçe tam çıkışa geçtiği noktada tam orada Fenerbahçe'nin tam çıkışa geçeceği noktada Beşiktaş derbisi oldu. Beşiktaş 4-2'lik bir skorla Fenerbahçe'yi kendi sahasında mağlup etmişti.
Peki.
İlk kırılma noktası burasıydı. Yine belirttiğimiz gibi derbi mücadeleleri bu ligin kırılma noktasıydı ve Fenerbahçe kritik eşiklerde, bazı maçlarda kritik eşiklerde kayıplara gerek beraberlikte gerekse mağlubiyette puan kayıplarına uğradı.
Peki.
Bu puan kayıplarında tabii ki de Fenerbahçe'nin şampiyonluğa giden yolunda en büyük aslında tökezlediği nokta oldu diyebiliriz.
Peki Oğulcan Atılgan'a çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir yayın yaptık kendisiyle. Galatasaray'ın şampiyonluğunu canlı canlı değerlendirdik. Aslında hem muhabirlik yaptı hem de bilgileriyle yayına değer kattı. Oğulcan'a teşekkür ederiz. Bu arada